Ebu'l Heysem radıyallahu anh ayağa kalktı. O sıra elinde bir bıçak vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin bir koyun keseceğini anladı. Tekrar Ebu'l Heysem'e yöneldi. Dedi ki ey Ebu'l Heysem, sağmal hayvanlardan biri olmasın dedi. Subhanallah. Keseceksin, cömertliğini göstereceksin. Zira Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir müminin göstermesi gereken tavır misafirine ikramda bulunmasıdır. Elindeki en güzel nimeti ona sunmasıdır. Evinde pişirmiş olduğu yemeğin en güzelini ona vermesidir. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam'da olduğu gibi. Ama dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağmalı olmasın. Neden? Çünkü senin sütünü sağacağın hayvandan hem sen istifade edeceksin, hem bunu satarak da kar elde edeceksin. Biz senin zarara uğramanı istemeyiz. Evet, ev sahibi en güzelini ikram edecek ama bizler de misafir olarak gözümüzü çok daha büyük olacak bir şeye de dikmeyeceğiz. Bir beklenti içerisinde olmayacağız. Bu ahlakı da Peygamber Aleyhisselam bize öğretti. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emrini yerine getirdi. Hayvanı kesti, pişirdi, ikram etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine döndü, dedi ki ey Ebu'l Heysem, senin dedi hizmetçin yok mu dedi. Dedi ki ya Resulallah, benim bir hizmetçim yoktur. O zaman dedi eğer bir gün bize savaştan elde edilen esirler, köleler gelirse sana dedi bunlardan bir tanesini veririm. Yine bir süre geçtikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iki tane esir getirilir. Ebu'l Heysem bu meseleyi duyunca hemen Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gelir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki bu ikisinden birini seç. Bu ikisinden birini tercih et cömertliğinin karşılığında. Bize duyduğun muhabbetin karşılığında. Dünya yerine ahireti tercih ettiğinden dolayı evini bizim için açıp müminlerin faydalanması için bir yer tesis ettiğinden dolayı. Dedi ki Ebu'l Heysem akıllılık yaptı. Ya Resulallah, bunlardan birini sen seç dedi. Beni bırakma. Ben seçersem tabiri yerindeyse nefsime göre seçeceğim. Pazısının kuvvetine göre seçeceğim. Bileğinin kuvvetine göre seçeceğim. Sen seç dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bakın, biriyle istişare eden onu güvenilir bulmuş demektir. Allahu Ekber. Dikkat edin Müslümanlar. Kim bir sıkıntısından dolayı, dünya ve ahiret işlerinden dolayı sizin yanınıza gelip istişare etmek istiyorsa size güvendiğinden dolayı bunu yapmıştır. Size düşen de o karşı tarafı doğru anlaşılır bir şekilde yönlendirmenizdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem madem ki diyor beni seçtin, bana güvendin, itimat ettin ki ya Resulallah senden başka kime güveneceğiz ve itimat edeceğiz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o zaman şu adamı al. Zira ben onu namaz kılarken gördüm. Subhanallah. Buradan iş yerine bir personel seçmeyi hedefleyen, yanına bir dost almayı düşünen, evlenmek için eş adayı arayan, yol yürümek için yoldaş soruşturanlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir nasihat etti. Dedi ki namaz kılanı seç. Niye? Zira Ankebut suresinde Allah azze ve celle namaz kılanların fahşadan, münkerattan, günahlardan korunduğunu, namazın günahlardan insanları koruduğundan bahsetmektedir. Allah Resulü dedi ki sen dedi namaz kılanı tercih et. Allah'a yakın olanı tercih et. İslam'ı seveni tercih et. İman etmeyi kendine vazife bilmiş olanı tercih et. Ahireti kendine yurt edinenleri tercih et. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evlenmek isteyen bekar Müslümanlara ne dedi? Siz dini bütün olanları seçin ki eliniz genişlesin. O zaman ister işçi tercih edelim, ister yoldaş, ister davamızda yürüyeceğimiz bir arkadaş, namazını kılan, belki namazını çok daha güzel kılan, namazına kıyan değil de namazını hakkıyla eda edenleri tercih etmemizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere tavsiye etti. Sonra nasihatına devam etti. Dedi ki ancak ona dedi iyi davranacaksın ve bildiğin hakikatleri ona öğreteceksin. Evet, sen bir dost seçeceksin. Namaz kılan iyi birini tercih edeceksin ama sen kötü olamayacaksın. Salih birini, birini tercih edeceksin ama sen fasık olamazsın. Hakkaniyete, adalete teslim olan birini tercih edeceksin ama sen zalim olamazsın. Sen iyi tercih edeceksin, sen kötü olamazsın. Sen de ona hakkı ve hukuku gözeteceksin. Sonunda da bildiğin hakikatleri ve doğruları ona bir bir anlatacaksın dedi. Ebu'l Heysem adamı aldı, evine götürdü. Hanımına dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu şu şartlarla bu adamı bize verdi deyince kadın ne diyor biliyor musun? Subhanallah. Ne akıllı ve basiretli bir kadın. Ne hikmetli bir kadın. Dedi ki ya Ebu'l Heysem, Sakın dedi sen bu adamı dedi buraya alma dedi. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin emrini yerine getiremezsin. O emri yerine getirecek bir güç sende yoktur. Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki tavsiyesini tutamazsın. Günahkar olduğundan değil. Allah Resulü'nün bu emrini yerine getirmek zordur. Ona hakkaniyetle yaklaşmak çok zordur. Ben falancaların başına idareci olayım, onlarca insanı, yüzlerce insanı benim idaremin altına verin diyenler bilsinler ki o insanların hukukunu gözetmek, sevgide, muhabbette, hakta, hukukta onların adalet terazisinin şaşmaması için mücadele etmek çok zordur. Bakın bir köleden bahsediliyor. Esir olan bir adamdan bahsediliyor. Kadın diyor ki senin bu hakkı gözetmen çok zor. Şimdi yüzlerce insana idarecilik yapmak isteyen, binlerce insana idarecilik yapmak isteyen öyle tatlı bir şeydir ki Selef-i Salihin dünyanın yok olması bu idareciliği bırakmaktan diyor daha kolaydır o adam için. Allahu Ekber. Dünya yok olsun basittir ama onun makam ve mevkisini terk etmesi çok zordur. Bir hastalıktır, Allah muhafaza. Dedi ki sen bunu yap. Ebu'l Heysem karısına döndü, öyleyse dedi ben de onu diyor serbest bırakayım, azat edeyim, günler geçer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleyi duyar. Hanımının bu tavrından, onun bu nasihatından, yönlendirmesinden hoşnutluk duyar ve Ebu'l Heysem ve hanımı üzerinden bütün müminlere şöyle seslenir. Allahu Teala'nın gönderdiği her peygamberin ve halifenin ikişer arkadaşı vardır. Allah'ın gönderdiği her peygamberin ve halifenin iki arkadaşı vardır. Bu sırdaşların biri ona iyilik yapmayı emreder, diğeri ise diyor iyilik yapmasını istemez. Bu kötü sırdaşın vereceği zarardan kendini koruyan kimse bütün kötülüklerden korunmuş olur dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki şimdi ben size soruyorum kardeşlerim. Sizce bu iki sırdaş kimdir? Muhaddisler demişler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bahsetmiş olduğu sırdaş, dost, arkadaş, o iki kişi var ya, bütün insanlar için geçerlidir. Bütün insanlar için geçerlidir. Sizce kimdir bunlar? Kimi için eştir değil mi? Kimi için çocuktur, kimi için arkadaştır. Ama Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu iki arkadaşın kim olduğunu söylüyor. Kimden bildiriyor? Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den. Diyor ki Allah Resulü her insanın yanında bir şeytan ve diyor bir melek yer almaktadır. Sahabe döndü dedi ki ya Resulallah, Şeytanlar sende de mi bulunmaktadır? Allah Resulü dedi ki evet. Zira Allah benim yanımda bulunan şeytanın iman etmesini sağladı ve diyor o bana diyor hayırdan başka bir şey söylemiyor diyor. Subhanallah. Dikkat edin Müslümanlar. Adem oğlunun yanında iki tane sırdaş, iki arkadaş bulunmaktadır. İyiliği sizi teşvik eden melektir. İyiliği yapmak istediğiniz bir sırada engel olmak isteyen de şeytandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakın dikkat edin, Ebu'l Heysem'e ve hanımına hasseten söylemesinin sebebi buydu. En zor anlarında Peygamber aleyhisselam bir yardımcı verdi. Hanımı dedi ki bunu sen azat et. Ebu'l Heysem hiç ikiletmedi. Meleğin fısıldamış olduğu hayra doğru yöneldiler. Şeytanın vesvesesine kapılar kapatılır. Bizim de şu an günlük hayatımız içerisinde iyilik tarafımızdan gelen sese kulak kabarttığımızda meleğin sesi olduğunu anlamaya çalışalım. Ama bir şey bizi engelliyorsa, yapma diyorsa, daha sonra yaparsın diyorsa, başkaları yapsın diyorsa, hep sen mi yapacaksın diyorsa, bilin ki bu da şeytanın sesidir. Allah Azze ve Celle ona uymaktan bizleri muhafaza buyursun.